MÜSİAD yüz altıncı Genel İdare Kurulu yapıldı. Genel Kurulda gündemdeki ekonomik gelişmeler, yeşil dönüşüm ve enerji stratejileri, yatırım ve üretim faaliyetleri gibi birçok konu görüşüldü. Ayrıca MÜSİAD Başkanı Tekin Gürkan, Elazığ'la alakalı konuları Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'a ilettiklerini söyledi.
Yeşil Dönüşüm Ekonomisi temasıyla MÜSİAD Konya ev sahipliğinde gerçekleştirilen yüz altıncı Genel İdare Kurulu sonrası MÜSİAD Elazığ Başkanı Tekin Gürkan açıklama yaptı. MÜSİAD yüz altıncı G İ K kapsamında çeşitli toplantılar düzenlendi. MÜSİAD yüz altıncı Genel İdare Kurulu Gala programı ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un katılımıyla yapıldı. Toplantıda Elazığ'la alakalı konular Bakan Kurum'a iletildi. Başkan Gürkan, gündemdeki ekonomik gelişmelerin yeşil dönüşüm ve enerji stratejilerinin yatırım ve üretim faaliyetleriyle sektörel birçok konunun MÜSİAD yüz altıncı Genel İdare Kurulu kapsamındaki toplantılarda detaylı şekilde değerlendirildiğini açıkladı. yüz altıncı Genel İdare Kurulu sonrası MÜSİAD tarafından yayımlanan sonuç bildirisine göre enflasyonla mücadele adımlarına dikkat çekildi. İhracat odaklı yatırım, üretim ve istihdam stratejisinin devam edileceği, iklim ve yenilenebilir enerji çalışmalarının hız kazanacağı vurgulandı. Sisteme uygun ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına elverişli yeni sanayi bölgelerinin geliştirilmesi, öz tüketim modeliyle enerji üretiminin teşvik edilerek maliyetlerin düşürülmesi ve sanayicilerin ani kur hareketlerinden dolayı gelir kaybının önüne geçilerek bu alanlarda politikalar geliştirilmesi gerektiğine inanıyoruz.